Bugün resmi gazetede yayınlanan Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle birlikte bir cami daha tekrar statüsüne kavuşmuş oldu ve belirttiğiniz gibi Fatih ilçesinde bulunan Kariye Camisi e, tıpkı Ayasofya gibi tekrar cami olma statüsüne dönüşmüş oldu ve İstanbul'da Ayasofya'nın cami olmasının ardından müze olarak kullanılan Kariye Camii'de resmi gazetede yayınlanan Cumhurbaşkanlığı kararıyla ibadete açılacağını sizlerle paylaşmış olalım ve İstanbul'un Fatih ilçesinde Bizans döneminden kalma Kariye Camii'nin yönetiminin Diyanet İşleri Başkanlığı'na devredilerek ibadete açılmasına karar verilmiş oldu. Tıpkı Ayasofya ile aslında kaderlerinin aynı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bin dokuz yüz kırk beş yılında cami olarak kullanılan Kariye Camisi bin dokuz yüz kırk beş Bakanlar Kurulu kararıyla birlikte Danıştay'ın on dokuzuncu Dairesi kararıyla iptal edilmesi kararı verildi ve Kariye Camii Diyanet İşleri Başkanlığı'na devredilerek ibadete açılmasına karar verildi. altıncı yüzyılda Kariye Kilisesi olarak inşa edilen bina İstanbul'un fethinden yaklaşık sekiz yıl sonra e, biz Sultan ikinci Beyazıt sadrazamları olan Atik Ali Paşa tarafından camiye çevrilerek Atik Ali Paşa Camii veya Kariye Camii olarak anılmaya başlamış ama dediğimiz gibi bin dokuz yüz kırk beş yılına ait Bakanlar Kurulu kararıyla tıpkı Ayasofya'nın cami statüsünden müzeye dönüştürüldüğü gibi burası da Kariye Camisi de yine bin dokuz yüz kırk beş yılında e, müzeye dönüştürülmüştü. Ancak dediğimiz gibi e, dün akşam saatlerinde verilen kararla birlikte Cumhurbaşkanı kararıyla milli gazetede, resmi gazetede yayınlanan kararnameyle birlikte tekrar Kariye Camii e, cami statüsüne dönüştürmüş oldu ve şu anda zaten ekranlarda görüyorsunuz Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından burasının içerisi restorasyon çalışmaları başlamıştı ki uzun süredir devam ediyordu ve şu an itibariyle de hala restorasyon çalışmalarının devam ettiğini sizlerle paylaşalım ve hatta Kültür Bakanlığı içerisindeki görüntüye dair yine dışarıda da görüyorsunuz buraya koydukları büyük bir tabelanın üzerinde içerisinde bulunan yine e, mozaiklere dair görüntüler ve yine bilgilerin de olduğunu şu anda görebiliyorsunuz. Her ne kadar caminin içerisine girilemiyor olsa da dediğimiz gibi şimdiye kadar müze statüsündeydi ve içeriye girenler, giremeyenler buradan görüntülerle bilgi alabiliyorlardı. Ama dediğimiz gibi artık Cumhurbaşkanlığı kararıyla birlikte ve resmi gazetede yayınlanmasıyla birlikte Kariye Camii'de tıpkı Ayasofya gibi cami statüsüne dönüştürüldü diye.